Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi Zoren'den biraz bahsedelim. Şimdi Zoren geçmiş dönemde bizim verdiğimiz bir hedef vardı. O hedefe ulaştı. 7.70'lere yakın bir seviyede. Arkasından oradan güzel bir salınım yaptı. Çünkü orada artık birçok kişi belki de o hedefi bekliyordu ve o hedefe geldiğinden dolayı. Yani gerçi borsanın genel seyri de biraz böyle buna eşlik etti. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada anlatacağım hiçbir şey. Ama nihayetinde kendisinin var olan bir 4.0'lar, 4.05'lerde bir 4 4.05 diyelim desteği vardı. Bu destekle tutundu. Tekrar kendisini yukarı attı ve burada da kendini küçük bir yine trend oluşturdu gözüküyor. Evet, ufak tefek salınımlar var ama bu trende göre şu an halihazırda bir bozulma gözükmüyor. Ufak tefek satışlar yemiş evet ama hala trende eşlik ederek ilerliyor. 5.30'ların altına sarkmaması durumunda, arkasından özellikle 5.10'ların altına sarkmaması durumunda çok fazla problem gözükmüyor ama bu desteklere dikkat edelim. Hani sarkmalarda biraz problem farklılaşabilir. Eğer ki kendisini buralarda tutunup da şu an bulunduğu bölgelerde, yani en kötü şartta bu 5.30 seviyelerinde tutunup da kendisine 5.70'lerin üzerine atıp orada kapanışlar yaparsa tekrardan yeni bir oyuna başlayacak diyebiliriz. Çünkü burada bir oluşturduğu kendine güçlü bir direnç var 6.20 seviyelerinde. O 6.20'ye biraz güçlü ve ivmeli bir şekilde gelmesi gerekiyor. Hacimli bir şekilde gelmesi gerekiyor. Bu yüzden bu hareketleri önemsiyoruz. Takip edeceğiz. Ama dediğim gibi trend çizgisine temasta ilerliyor. Bu aralar biraz temaslarımız var. Çok temas etmesi de iyi olmasa da en azından bunu bir destek bellemiş ve şu anda kırmadan ilerliyor. Desteği kırması durumunda tekrardan yeni bir hikayeden bahsedebiliriz. Şu an için evet, salınımlar olsa da bir bozulma gözükmüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Selametle.